Merhaba, ben Profesör Doktor Ece Ceylan Baba, Yeditepe Üniversitesi Eğitim ve Öğretimden Sorumlu Rektör Yardımcısıyım. Bu yıl tercih yapacak bütün adaylara başarılar diliyorum. Yeditepe Üniversitesi 13 fakülte, 1 meslek Yüksekokulu ve 1 yabancı diller yüksekokulu'yla buna ek olarak da 6 ayrı araştırma alanında çok sayıda programla yüksek lisans ve doktora seviyesinde eğitim olanakları sunuyor. Toplam 69 lisans, 4 ön lisans, 91 yüksek lisans ve 45 doktora programıyla çok çeşitli alanlarda, alan spesifik ya da disiplinler arası programlarda eğitim ve araştırma yapmanız mümkün. Üniversitemizde 1400'ün üzerinde akademisyen, 18.000'in üzerinde öğrencimiz ve 55.000'in üzerinde mezunumuzla Yeditepe Üniversitesi ailesi oldukça büyük ve dünyanın ve Türkiye'nin her yerinde mezunlarıyla gurur duyan bir kurum. Bu yıl 29. senemizi tamamladık ve bu bir üniversite kültürü oluşturmak için önemli bir süreydi ve şu anda biz bütün mezunlarımızla gurur duyuyoruz. Üniversitemizde 175 laboratuvar ve 45 araştırma merkezi ile oldukça gelişkin ve çok çeşitli alanlara yayılan hem mühendislik hem tıp hem de sanat ve tasarım alanlarında çeşitli atölyelerle öğrencilerimizi sürekli olarak uygulamalı alanlarda da destekliyoruz. Sen de yeni hayatına Yeditepe'de başla.